Herkese merhaba arkadaşlar. Gırgır Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün JESSİE ile beraber çift hesaplaşmada oynayacağız. Çift hesaplaşma arası, e, haritasında. Haritasında şöyle bir harita. JESSİE ile beraber oynayacağız. E, bakalım ne olacak. Biliyorsunuz ki bu ıssız ada mevzusunda şey yok. E, kutu yok. Kutusuz bakalım. Dediğim gibi takım arkadaşı çok önemli. İnşallah iyi gelir dediğimizde evet. Derken direkt ben ortaya daldığım için bayağı bir hasar aldım. Yıldız gücü var. Şöyle vurayım. Çok az canı kaldı ya. Wi-Fi'nin sıkıntısı vardı. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım tutturabilecek mi bizi derken şu şekilde vurmaya çalışalım. Vuruyoruz ama bakalım işte derken bizi vurdu, bir daha vurursa tehlike. Şöyle bir anda hücum yapsak nasıl olur? Bildiğin harcadı ama ben de onları harcayacağım derken dedik üçüncüyü vurmasın. Adam öylesine atıyor ve vuruyor. Hay bir daha vurursa sıkıntı olur. iki üç saniye kaldı. Evet devam. Şöyle. Bu arada daha demin yüzümü görmediniz. Evet bu adam her dokundurduğunu yani çok fena dokunuyor bize. Derken ekrana yakınlaşayım derken direkt küt küt vuruyorlar uzaktan ve ben bu takıma acayip bir kıl oldum. Yani şöyle diyeyim, elime düşmesinler, harcayacağım yani onları. Ama yani üstünde iki tane yük var. Bu map'te de iki tane yük yani fazla. Şöyle bir yapalım. Derken Dynamike de bize oynuyor. Şöyle bir canımızı bir toparlayalım ve hala hiçbir takım ölmedi. Çok kötü bir şey. Evet demiştim size harcarım diye ve o takımı biz harcadık ve şu an içimin yağları eridi resmen. Hesaplaşmaya kaldık. Konumumuz bayağı da iyi gibi. Evet şu an tek kaldım. Ve ikinci olduk. Ama şöyle diyeyim. Adamın beş yüz canı kaldı. Az kalmıştı yani. Nita ile beraber. Nita kabul etmedi. Daha iyisi belki gelir. Yani ben kötü başlıyorum ama sonu hep bir şekilde videonun şansına denk geliyor herhalde. İyi bitiyor. Genelde ikinci ya da birinci oluyoruz videolarda. Vallahi normalde böyle olmaz ama İşte videonun şansı, evet gene bir tane şey. Gene uyuz oldum. Atıyor ve tutturuyor. Evet. O dua etsin önündeki kütüğe. Evet, iki takım bizi sıkıştırdı sağda sollu. O baskıdan çıkacağız inanıyorum. Ve çıkamadık. Ve bin bin vuruyor hala ve benim sinirime dokunmaya başladı ve arada kaldık. Çok kötü arada kaldık. Beşinci olduk. Evet. Burada demek ki iyi bir seçim değil JESSİE ama olsun. Ee, olsun. Biz yani kupamızı kasarız. Yolumuza bakarız. Bu arada e, karantina var. Hala karantinadayız. Evden çıkmamaya çalışıyoruz. Canımız da sıkılmıyor değil. Öleceğim derken ölmedim. Buna hayırdır ya. Dur bir dakika. Şu arkadaşı biraz şey yapalım. İşte diyorum ya, takım arkadaşı çok önemli. Takım arkadaşı önemli. Takım arkadaşı önemli diye. Yani gidip de ölmenin bir anlamı yok. Çık ya. Hadi çık da oynayalım ya. Gelmiyor arkadaşlar, işte şansımıza olmuyor. Bence JESSİE kötü bir karar ama JESSİE ile başladık. Burada kutu da yok. Kutu olmayınca sıkıntı da olabiliyor. Neyse. Kasarız ya. Evet, direkt oyun her zamanki gibi bize oynuyor. Hiç şaşırmadık. Bizim Alaaddin gitti yine. Bir şeyler kovalıyor. Kovalıyor da alabilecek mi? Şuradan şöyle vursak şöyle tık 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 diye. Olan bize oldu. Hata yaptık olabilir. Ben onu A F K sandım, ondan üstüne gittim, ondan öyle oldu. Adam tak, bu da bir taktik, A F K taktiği. Yani bazen ben de yiyorum gördüğünüz üzere. Ama bizim Alaaddin biraz sağlam gibi cini. Yani biraz sağlam gibi çekiyor falan. Bayağı sağlam yani. Evet, buradan aldık. Cini güzel. Bu sefer yani takım arkadaşımız iyi. Takım arkadaşımız iyiyse biz de iyi oluruz. Şuraya bir bırakmak istiyorum. Şöyle bir bakayım. Evet, gene otomatik atışa başladık. Şu darlıyor mu bizi? Bana mı öyle geldi? Hemen bir darlayalım biz de. Öyle darla, darlıyor darlıyor. Yok öyle bir şey. Bu arada çok gömülmüşüm kameraya. Evet. Şu Poco'yu bir halledeceğim. Poco rahatta kal. Huzura erdireceğim Poco'yu.
Poco biraz sıkıntı gibi ama olsun, çözeceğim onu. Of, çok kötü vurdu ya. Takım arkadaşımla bağlantı da gitti. Bağlantı gidince bizi de harcadılar. Sürüden, sürüden koptuk. Kurt kaptı. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir kupa kaybediyoruz. Bayağı bir rezil oldum ama olsun. Oluyor böyle şeyler. Önemli olan zevk yani. Ben kupa kas, kastığımda da bayağı kasıyorum yani. Şu an zevkini çıkartıyoruz oyunun. Şöyle. Evet, benim takım arkadaşı nerede acaba derken. Bir daha bir daha of. Çok iyi uçtum, öldürecekti yoksa beni, yanlışlıkla olsa da uçtum. Ciğerimi söktü ya. Evet, bizim takım arkadaşı biraz sığır gibi. Olsun. Bu arada kameranın açısını değiştireceğim. Şu tarafa koyacağım. Şöyle çaprazdan çeksin. Böyle çok gömüldüğümü anladım. Hop. Nasıl şey yaptığımı gördünüz mü orada? Üçüne birlikte değdirdim. Taret. Bir takımı sildim oradan. Şöyle atarsam onu ben bir tık harcarım gibi ama onlar beni harcayacak. Biraz daha şey yaparsam. Ya hadi be kuş. Ruslardan nefret ediyorum ya. Gram sevmiyorum oyun oynayışlarını. Evet. Birazcık dokunalım onlara. Hep onlar mı bizi darlayacak? Bizim kuş biraz zeki olsa halledebilirdik de bazı şeyleri. İşte zeki değil. Arkadaş ben onunla dokundurdum ama çok fena darlayacağım ya derken. Derken hesaplaşmaya kaldık. Orada nereye attık ya? Tarete gittik, nereye attık ya? Ulan bir akıllı sensin ha. Evet, büyük bir ihtimalle onlar kazanacak gibi ama büyük ihtimal değil, onlar kazanacak ama gene bir şey yapalım. Şansımızı koruyalım. Da iki taraftan geldi falan, çok şey oldu. Dağınık oldu. Evet. Beşinci oyunumuzu oynayalım. Şöyle son. Son olsun bu. Kuş kabul etmeyecek ama etti. Biraz daha böyle zeki oynarsa Rus güzel oynuyor aslında ama bakacağız. Son oyunumuz olsun. beş tane oyun iyidir. Üçünde kay- <laughs> İkisini kazandık, ikisini kaybettik. Olur. En azından kaybettiklerimizi montajda silmiyoruz bazı YouTuber'lar gibi. Kaybediyorsak adam gibi kaybediyoruz. Bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de.
Hep kazanacak diye bir şey yok. Hep kaybedecek diye bir şey de yok. Ama bazen kolsuzluklarıma denk geliyor. Otomatik spamlıyorum. Onlar olabiliyor. Zınk. Şöyle bir koysam ölecek zaten. Geçmiş olsun. Evet bak burada sürüden ayranı kurt kapar. Takım arkadaşından ayrı gördüğünüzde ikili sıkıştırırsanız da gayet tertemiz patates edebilirsiniz. Ho, çok güzel oldu. Onu ben bir harcayayım. Bizim taret benden daha çok iş yapıyor derken şöyle bir taret koyayım. O nereye otomatik attı ya? JESSİE orada görüyor, ona rağmen oraya atıyor. Uçacağım buna. Ha, öldürmüş. Adamsın lan kuş. Bakalım kuşta birinci olursam bir el daha oynarım. Bu da buradan şey gelsin. Oo, çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Kuş kurtar beni. Kuş. Kurtaramadı, kurtaramadı. Abi çok fena araya geldik ya. Çok çok fena. Yapacak bir şey yok. Bugünkü de böyle olsun. Yani hep kazanacak diye bir şey yok. Zaten çıktı. Şöyle kupada kazanmadık hiç. Sadece kırk sekiz tane şey aldık. Dediğim gibi şu iki yüz savaş kutu olunca e, açacağım. Diğerini fark etmez, beraber açacağım. E, bugünlük video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.